Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir matematik sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizden gelenler kısmında yayınlayacağımız bir matematik sorusu. Çok hoşuma gitti, o yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Bir yüzde problemi. Hemen bakalım ne söylemiş. Bir okulda bulunan evli öğretmenlerin çocuk sayılarına göre yüzdesi aşağıda tabloda verilmiştir. Tabloyu görüyoruz, inceleriz birazdan. Sadece demiş ki x ve y sıfırdan farklıdır. Bunu unutmayalım. Buna göre evli öğretmenlerin kendileri ve ailelerindeki bireylerin toplam sayısı en az kaçtır diye sormuş. Bir de belirteç var. Evli öğretmenler eşleri ve çocukları ile aynı okulda çalışmamaktadır. Çocukları zaten aynı okulda çalışamaz. Bu biraz saçma olmuş ama eşleri, yani şunu söylemeye çalışıyor. Eşlerini en son ekleyin diyor yani. Atıyorum kaç tane birey varsa, 15 tane varsa 15 tane de eşleri var. Onu en son eklemeyi unutmayacağız. Çünkü bu okulun içerisinde değil. Zaten öyle olsa soruyu çözemeyiz. Çok karmaşık olur. Pekala. X ve Y sıfırdan farklı demiş. Yani 4 çocuğu ve 5 çocuğu olan en az bir kişi de var demektir bu arkadaşlar. Şimdi baktığımızda yüzdelerini vermiş kişi sayılarının ve karşılarında da çocuk sayıları var. Şimdi burada yüzdelere göre bir kat belirleyip minimal insan sayısı almamız lazım. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şunu demek istiyorum. Mesela %10'u bu okulun kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. Zaten bilemeyiz. En azını sormuş ama %10'u mesela 2 kişi ise bu 4 kişi olacaktır. Mesela bu da 6 kişi olacaktır. Doğru mu? Biz herhangi bir şeyin bir %10'unun minimum bir insan sayısı, yani bir sayma sayısı olduğunu farz etmemiz gerekir. Yani ne demek istiyorum? %10'u taban olarak kabul edip bu bir kişi olsun diyeceğiz. Çünkü en az bir kişi olmalı. O zaman bu %20 dediğimiz şey 2 kişi olacaktır. Bunlar 2 kişi. %30 dediğimiz şey de 3 kişi olacaktır. Peki bunların toplamı kaçtır? 80 yapar değil mi? 20, 30, 80. Şimdi geriye %20 kalır. Şimdi ben elden, yani en az kişiyi bulmak için aslında yapacağımız şey %20'yi buraya verip buna 0 vermek. Ama demiş ki x ve y sıfırdan farklı. Mecburen %10, %10 dağıtmak zorundayım. Bu %10, bu da %10 olacak. Yapabildiğimiz en minimal oran bu arkadaşlar. Bir kişi bu, bir kişi bu olarak kabul ettiğimizde bunlar öğretmen sayıları.
Karşılarındaki çocuk sayılarıyla çarpıp sonuca ulaşabiliriz. Bir kişinin 0 çocuğu var. 2 kişinin birer çocuğu var. 2. Çocuk sayılarını yazıyorum. 2 kere 2'den 4. 3 kere 3'ten 9. 4 kere 1'den 4. 5 kere 1'den 5. Artı öğretmen sayılarına baktığımızda 5 burada, 5 burada, 10. 10 da eşleri var, 20. Bunları topladığımızda arkadaşlar 20, 8, 30, 14 daha 44 olarak bulunacaktır. Cevabımız Adana. Bence çok güzel bir soru. Yani eğer göremezsen, yani şöyle kabul etmek lazım. Birçoğumuz görür görmez eyvah ne yapacağız deriz bu soruda. Mat 1'de arkadaşlar sayılarla ilgili cambazlık yapmak çok değerlidir. Yani değer verme yeteneğidir aslında Mat 1. Bu konularda, bu tür sorularda değer vermekten çekinmeyin. İyi çalışmalar, başarılar. Görüşmek üzere arkadaşlar.